Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni videoda beraberiz gençler. Bugün sizlerle ne yapacağız? Videoya giriş yapmayı unutmuşum gençler. O yüzden kusura bakmayın. Bugün ormana gidiyoruz. Traktör, kesim motoru, bakalım nasıl çalışacağız. Videoya öncelikle bir like atmadıysan like atmayı, like attıysan da kanalıma hala abone değilsen abone olmayı lütfen unutma. İyi seyirler.
Var ya. Yok yok. Harbi kesmişler lan orada. Bunları falan keseceğiz abi bunlar. Yok tam tersi buradan çıkmayacak. Gel bak göstereyim nasıl yapmış.
Şuradan yan yer var. Sıkıntı olmaz.
Yok. Ya sıkıntı ol olmasın derken oraya kadar zaten yarım tabii ya olur ya olmaz. Buralarda çok odun yok, kesmişsiniz. Olanları kestim işte, ayıkladım. Buradan döneceğiz. Buradan yukarı yol varmış zaten. Buradan yukarısı güzel. Ya te buraya azıcık salacağız ya da te oradan öyle yol açacağız, oraya alacağız. Yukarı.
Burayı da salarız ya.
Oraya salabiliriz. Yukarı da çıkabiliriz işte. Ne denk gelirse. Kamera hala çekiyor mu?
Aynen.
Çeksin bakalım. Bak işte çok fark ediyor şey. S D kart. Önceden hemen kapanıyordu, kapanıyordu, bir şeyler yapıyordu.
Ne oluyor? İyi mi oluyor onlar?
Ya okuma hızı fazla olunca kapanmıyor. Aha yırttırdık.
Bunlar bizim değil mi?
Hepsi bizim kesiklerin. Ben bir metre kestim dedim, odunları da uzun kesmişim herhalde.
İyi ya. Ya ilk baş başlarken biraz yeter oraya.
Aynen. Yani gömleği de yırttık. Gömleği de yırttık.
Bakalım iki K'da çekiyor şu an. iki buçuk K'da çekiyor. Nasıl gözükecek? Şu an iki K'da çekiyor. Bakalım nasıl gözükecek. Biraz iki K'da çekeceğim. Biraz da bin seksen p'de ama titreşim önleyici ile birlikte çekeceğim. Hangisi iyi ona göre seçeceğim. Evet gençler, böyle çalışıyoruz. Odunları tek tek <laughs> bir yere topluyoruz. Yani traktöre yakın olan yere. Yani her yerden yol açmak yok. Birkaç yerden yol açıp odunları oraya topluyoruz ki çok fazla ormanın içi açılmasın. Bak mesela bu dal kırılmış. Bunları ben kestim dün. Aha, atılmayacakları aşağıdan. Oraya da yol var. Atılacak, buraya atılacak bu olanları at ya. Bir gün kesmesini de çekeriz. <laughs> Evet, şu an bin seksene geçtik. Siz de aradaki farkı söylersiniz bakalım. Ona göre <clears throat> bir şeyler yaparız. Traktörle odun getir falan diyordunuz. Alın size <clears throat> traktörle odun getirme. Şimdi arkasına önce tekerlere alalım. Mesela bakın. Şöyle yapacağız. Bu seviyeyi geçti artık. Yan yan koyabiliriz artık oraya. Ama burası bitince ben öne dizmeye başlayacağım. Çünkü burası buraya yakın. Bedava işçilik yapmaya gerek yok. Şimdi bu kazıklarımızı düzeltelim. Normalde buraya bu kazıkları değiştirmemiz lazım ama bugün öylesine geldik. Dün kesim yapmıştım. Bakalım siz de bu arada videoya like atmayı <laughs> like atmadıysanız da hayır like attıysanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tabii ki kesinlikle attım. Toplam beş dolu yapıyor. Bence üç dakika garanti olması lazım. iki yüz elli ile attım.
Hani ben
He? Ya iki tane güzel olur. Buraya dönmez bu. Buraya dönmeyebilir.
Böyle gideceksin. Bu tarafta geleceksin geri burada.
Öteden döneceğim.
Buralarda odunlar vardı, aldık mı biz bunu?
Yani.
Burada bizim kuru odunlar.
Bilmiyorum.
Aldık ben.
Almışımdır. Ya üç yerden gireceğiz dediğim gibi. Üç yerden de birer tane odun toplanır. Benim görüşüm.
Yani.
Şimdi buradan gireceğiz. Buradan bir telge garanti toplayacağız biz. Vardır yani odun. Bir de o geçen saldığımız yerde daha kesik odunlar varmış.
Orada kesilecekler de var.
Kestim ben onları.
Aşağıya atılacak.
Kestim. Kestim.
Ya bu mantar kesik yani.
Kesik dediğim bir sol taraf en ötesi var. Kesilecek. Bakalım kamera nasıl çekiyor. Şey sallanıyor. Ona bir alayım. Neyse. Durunca şey yapar. Üniversal'da merak edenler böyle ormanda görebilir. Düşüyordum lan manyak. Bak. <laughs> Böyle takılıyor arkasından, böyle önceden küçükken giderdik. Şeyi düzeltsene. Çakarı. Te bunu te.
Tamam.
Onda da bir temassızlık var, yanmıyor, anlamadım. Yanıyor, sönüyor, bir şeyler yapıyor. Ya oradan kopuk o ya da başka bir yerinin.
O yaprakları kopar. Ocağa dökeceğiz hepsini.
Evet. Keçi.
Öne sar.
Hı?
Öne sar.
Niye?
Şimdi geri geri geleceğiz ya oraya. Önde kal.
Hı.
Arkadan parmak şeyler var.
Aslında bunun yanlara yanlara da odun koyacağım.
Ha?
Var tek.
Yani o yol boyundan falan böyle dar yerlerden ayarlayacağız yine üstüne. Böyle bir sıra.
Hı.
Yamultmuşsun amına koyayım şeyi yine.
Neyi?
Filtre.
Ya o gelirken yamulmuş o.
Yağ kalmış bile.
Ne yaz?
Bu yağlarda ne var? Benzin yağı mı?
Benzinle şey, benzinle yağ.
Bunu açsana şunu.
Burnumuzu da çekiyoruz.
Kaç dakika diyor kamerada?
O- otuz üç mü ne?
Oha.
sıfır üç. üç on iki. sıfır üç on iki diyor.
Saymaya devam ediyor mu?
Evet.
O zaman bir yirmi dakika kaydetti. yirmi üçüncü dakikayı kaydetti.
Öyle mi oldu?
Yani. Şimdi o zaman nerede o? Ha, benim kamera. Şimdi yolumuzu açacağız. Biraz salacağız traktörü. Buradakileri saldık. Şu kadar da oldu. Tam da olmadı. Orayı açacağız bakalım. Tam yarı şu an falan. Zaten buralarda odunlarımız var. Bunları açacağız ama biraz da şuraya salalım dedik. Diyeceksiniz ki yola atıyorsun. Bir daha oradan geçmeyeceğiz. O yüzden atıyorum. Bak. Yol böyle açılıyor işte gençler.
Şunu da düzgün kes de bunları da kes. Şöyle kesme onu.
Tamam mı?
Bak. Tamam.
Buradan verirsin ya, buraya kadar getirelim sadece yeter.
Tamam şuraya alın, şunları alalım ya. Almıyorum.
Yok yok gerek.
İyi getiriyorum.
Yok yok yani.
Örümcek ağları da başa dert. Biraz ileri gidelim. Gel. Çalılar falan hep dağıtıyor böyle şeyleri. Tamam mı?
Gel buraya. O buçuğu biraz daha yukarı al.
Bıçaklar nasıl olmuş?
İyi ya.
Temizlik. Ananın gözü senin. Eldivenime takıldı.
Tersten veriyorum değil mi?
Yapılacak.
Şimdi bunları saralım. Şimdi traktörü yukarı çekeceğiz. yüzde doksan dolmaya yaklaştı. Şuradakileri falan açacağız. Bakalım. Şunlar ipmelik yapacak. Arkaya sararız değil mi onları? Arkadan sara sara geliriz. İyi mi? Şimdi tezgahımız doldu sayılır. Yollar, yolda da var birkaç tane, onları da alacağız. Şu arkaya tamamlayacağız, dolacak. Zaten gözüküyor bak şu boşluk yeri. Şu ceketleri falan alayım. Böyle geniş alalım da. Böyle pislik kesiyorlar. Burası bizim makta değil. Yani o bizim makta, burası başkasının maktasından geçiş yapıyoruz ana yola. O yüzden böyle pis. Bizle bir alakası yok yani. Şimdi gidiyoruz. Tezgahımızı tamamladık. Elimde kamera. Kamerada bir sıkıntı oldu. Ha, şarjı azalmış o yüzden. Şimdi gidelim mi? Ondan sonra kapanışı yaparız sizle birlikte. Hadi.
Yine tabii şarjımız az olduğu için <clears throat> çıkış yapmayı unutmuşum. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Her neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarzda bölümlerin gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtmeyi de unutmayın yorumlarda. Sizleri seviyorum.